Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir, neşeniz yerinizdedir arkadaşlar. Çünkü bu hafta çok önemli, iki bin yirmi birin şöyle altını çizecek bir güneş tutulmasıyla e, sizlere önemli bilgiler veriyor olacağım. Ve on dört yirmi Aralık arasında işte hangi gezegenler burç değişiyor, bunlar bizleri nasıl etkiliyor, bunlardan bahsediyor olacağım. Gerçekten çok önemli bir hafta. Ee, öncelikle size güneş tutulmasının etkilerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok detaylı değinilmesi gereken şeyler var. Bir kere öncelikle şundan bahsedelim. yirmi üç derece yay burcunda Merküryen bir tutulma oluyor ve Güney Ay düğümü tarafında dediğimiz bir süreç. Güney Ay düğümü dediğimiz e, tutulmalar, yani bu tarafta gerçekleşen tutulmalar biraz daha bırakma, e, biraz daha olumsuzluk ve fanatizm e, tarafını, yayın olumsuz taraflarını daha fazla vurgulayacağını söyleyebilirim. E, ve tutulmada Raş al-Hagü dediğimiz bir sabit yıldız var ki bu sabit yıldız, hemen şuradan bakıyorum. E, bu arada sitede de yazısı var, yazı olarak da okuyabilirsiniz. E, Raş al-Hagü arkadaşlar şifa ile alakalı bir yıldız. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte şifayı bulacağımızı da anlatıyor aslına bakarsanız. İlaçlarla, zehirlenmelerle, uyuşturucularla ve mistik iyileşmeyle, ruhsal olarak bir iyileşmeyle alakalı olduğunu da söyleyebilirim. Ee, ve tabii ki Yay burcunun e, neler temsil ettiğini söylersek burada İnançlı olmak, coşkulu olmak, hevesli olmak, yurt dışı konularıyla ilgili, yabancılarla ilgili girişimlerin olması, hak ve hukuk konuları, felsefeyle ilgili konular, biraz fanatizm, biraz abartılar görülebilir. İhracat, ithalatla ilgili konular, eğitim, din, in, üniversitelerle ilgili konular ki Yay burcu arkadaşlar kiliselerle de alakalı. Şuraya not almışım. Eskiden böyle sihirli tapınaklarla ve kiliselerle bağlantılı bir burç olarak bağdaştırılmış. O yüzden kiliselerle, işte Hristiyanlıkla ilgili de önemli şeyler gelişebilir. Ve bunun dışında dini vecibeleri yüksek olan kişilerin de bağnaz tutumlarını izliyor olabiliriz bu süreçte. Tabii ki konumuz e, Yay burcu olduğu için Jüpiter'e de vurgu yapıyor. Jüpiter biliyorsunuz ekonomik konuları da vurguluyor. Dolayısıyla ekonomiyle ilgili konular da ön plana gelecektir. Bunlardan bahsettikten sonra bir de şöyle bir konu var. Bu seri yüz kırk iki nolu seri iki bin bir ile iki bin iki Aralık arasındaki sürece bir göz atmanızı söylüyor. Çünkü biliyorsunuz bu ay düğümleri on sekiz yılda bir burç değiştiği için e, demek ki benzer konular tekrar gündeme gelebilir. Bunlardan da bahsettikten sonra Türkiye'den ve Dubai'den bu tutulma gözlemlenmiyor. Daha çok e, Güney Amerika, Atlantik, Hint Okyanusu, Antarktika, Güney Afrika gibi işte Şili'nin, Arjantin'in daha fazla konuşulacağı yerler olarak gözüküyor. Yani gözlemlenen yerlerden daha fazla etki ve daha fazla haber alınabilir. Bunun dışında da yay burcu ülkelerine değinirsem işte Fransa, Avustralya, Arabistan, İspanya, Macaristan, işte Stuttgart'ta böyle bir bölge. Slovenya, Bağdat, Zanzibar, Yemen ve Hindistan'da not aldım. Buralarda daha fazla haberler duyulabilir. Şimdi bunun, bundan bahsettikten sonra hangi burçlar daha fazla etkileniyor? Özellikle yükselende yengeç burcu var bu tutulmanın haritasını açtığımda. Dolayısıyla yengeçler, e, değişken nitelikte olan yay, ikizler, balık ve başak burçları daha fazla etkileniyor diyebiliriz. Çok önemli gelişmeler olacak hayatlarınızda. Dediğim gibi bir on sekiz yıl öncesini gözden geçirin. Onlara benzer etkiler gelişebilir. Bunlardan bahsettikten sonra bizim de ülkemizde yükselen yengeç olduğu için tabii ki çok etkilenen bu ülkelerden ve yerlerden, bölgelerden birin, biriyiz. altıncı evde gerçekleştiği için bu tutulma sağlık, kamu sektörü, güvenlikle ilgili konular, orduyla ilgili konular, aşıyla ilgili bazı gelişmeler tabii ki ön planda olacak. Ve açılarına baktığım zaman bu tutulma hem Mars'la çok güzel bir üçgeni var, Neptün'le de geçmiş olduğu bir süreç var. Yani aşıyla ilgili belirsizlikler, sağlıkla ilgili belirsizlikler, e, ileriye gidememe gibi durumlar var. Bir de Uranüs'te yüz otuz beşlik açısı olduğunu gördüğümüz için beklenmedik durumların olabileceğini de görüyoruz. Yine orduyla, güvenlikle, memurlarla ilgili yeni kararların alabileceği, yeni girişimlerin yapılabileceğini görüyoruz. E, Tek olumlu açıysa yükselenin, bu tutulmanın yöneticisi Jüpiter'in Venüs'te güzel bir sekstil açısı var. Dolayısıyla hani ekonomik anlamda da bazı gelişmeler olabilir olumlu anlamda. Ama dikkat edilmesi gereken şey bu tutulmada Satürn'ün, Jüpiter'in analitik derecelerde olması. Yani bir bitişi vurguluyor arkadaşlar. Her ne kadar güneş tutulmaları yeniliklerle, başlangıçlarla alakalı olsa da hani sonun başlangıcı diyebiliriz. Bir şeylerin bitmesi anlamında kullanılabilir. Evet, genel olarak etkileri böyle ve bu hafta Salı günü Venüs Yay burcuna geçiyor arkadaşlar. İlişkilerimiz biraz daha özgürlük, biraz daha böyle yayılımcılık, flörtözlük anlamında gelişebilir. Sosyal anlamda internet aşkları artabilir, eğitimler alınabilir, yurt dışı bağlantılı ilişkilerde güzellikler olabilir. Ee, yine dış ticaret, ithalat, ihracat gibi işleriniz varsa bunlarda da para kazanımları gündeme gelebilir. E, tabii ki bundan yükselen yaylar çok etkilenecek. Ondan sonra aslan burçları, koçlar daha fazla etkilenecek. Özellikle ateş elementi. Sonrasında hava burçları, yani hava elementi olan kovalar, ikizlerler ve teraziler daha olumlu etkilenecek diyebilirim. Bunlardan bahsettikten sonra ayın boşlukta olduğu süreçleri biliyorsunuz hem Instagram'dan hem internet sitemden takip edebilirsiniz ve ayın gün gün hangi açılar var, hangi saatlerde neler oluyor bunları da takip edebilirsiniz. Ay Yay burcunda başlayıp Balık burcunda haftayı bitiriyoruz. Salı, çarşamba günleri biraz daha e, iş odaklı olacağımız, perşembe günü ve cuma günü biraz daha sosyal odaklı olacağımız, hafta sonu cumartesi ve pazar günü biraz daha içe kapanıp duygusallaşacağımız bir hafta bizi bekliyor efendim. E, şimdi burçlara gelmek istiyorum. Evet, yükselen koçlar, e, bu tutulmayı dokuzuncu evinize alıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla biraz daha gelecekler, gelecek planlarınız, seyahatler, dış ticaret, hukuksal bir konunuz varsa bununla ilgili büyük bir gündemin ön plana gelmesi, bununla ilgili girişimler olacak. Eğer evliyseniz eşin yakın çevresi, kardeşleriyle ilgili önemli gelişmeler olacağını söyleyebilirim. En başta söylediğim gibi Satürn ve Jüpiter'i başka bir videoda konuşuyor olacağım ama iş ve kazanımlarla ilgili önemli paralar kazanacağınız, arkadaşlıklarınızda elemelere gideceğiniz bir süreçtesiniz. Hem bolluk hem kısıtlanmanın olacağı alan arkadaş ve sosyal çevre alanı. Çünkü Satürn on birinci evinizde, Jüpiter on birinci evinizde seyahat etmeye başlıyor olacak. Yine Venüs'ün Yay burcuna geçmesiyle gerçekten hem online eğitimler hem hukuksal konular hem online aşklarla ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınızı düşünüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim. Yükselen boğalara gelirsek, bu tutulma sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Yani bir borcun karara bağlanması, yeni bir borca girme, eşin borç ve kredilerle ilgili bir gündemi meydana gelebilir. Yine ameliyat vesaire bu gibi konular meydana gelebilir. Sizin dikkat etmeniz gereken süreçte arkadaşlar iş kariyer alanı. Çünkü Satürn artık onuncu evinize seyahat etmeye başlayacak. Uzunca bir süredir aldığınız eğitimler, verdiğiniz eğitimler artık bir karara bağlandı ve toplum önünde daha ciddiyetle işinizi sunuyor olacaksınız. Yine e, evlilik, kariyer, toplum önü konularında başlıklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor diyebilirim. E, siz de Satürn'ün ve Jüpiter'in e, Kova burcuna geçmesinden en çok etkilenen burçlardan bir tanesiniz. E, akrepler, boğalar, kovalar ve aslanlar bundan en fazla etkilenecek burçlar diyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Geliyorum yükselen ikizlere efendim. Sizin bu tutulma yedinci ev alanınızda, yani evlilikler, ilişkiler, ortaklıklar, bir taşınma konusu, yine hukuki bir davanız varsa, size alenen bilenen insanlar varsa bunlarla ilgili önemli gündemlerin meydana geleceğini söyleyebilirim. Satürn dokuzuncu evinizde artık seyahat ediyor. Bir yurt dışına taşınma, online bir eğitim alma, hani çok önemli yurt dışıyla bağlantılı kararlar vereceğiniz bir süreçtesiniz. Hani iş yerinizin yurt dışıyla bağlantısı artabilir, sizin gidiş gelişleriniz artabilir dolayısıyla.
E, uzaklarla ilgili bağlantılarınızın e, önem kazanacağı bir süreç. Satürn'ün dokuzuncu eve girmesi yine hukuksal konular, öğrenciyseniz okulu bırakma, yeniden bir okula başlama, ikinci bir eğitim alma gibi konularda meydana getirebilir. Tabii ki Jüpiter'in bu alana girmesi de bolca seyahat edeceğinizi, ufkunuzu açacağınızı gösteriyor. Ee, şimdilik benden bu kadar. Keyifli, güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Evet, şimdi yükselen yengeçlere geliyorum. Yükselen yengeçler bu tutulmayı sağlık alanında, iş gündemleriyle alakalı altıncı evinizde yaşayacaksınız. Dolayısıyla e, dikkat etmeniz gereken şey sağlık alanı. Yani bu sürece kadar bir korona ya da bir şey geçirmediyseniz, hastalık, grip geçirmediyseniz bu süreçte daha dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle dikkat etmeniz gereken yerler yay bölgeleri. Yani yaylar, yay bölgeleri vücutta uyluk, alt kısımlar, karaciğer, hormonal e, gelişmeler ve kasıklarla alakalıdır. Sağ kasığa, sol kasığa dikkat etmekte fayda var. Ee, yine iş gündemi, beraber çalıştığınız kişiler, bunlarla ilgili önemli haberler alınabilir. Bir yer değişikliği, belki hani büyük bir kariyer değişimi olmasa bile küçük anlamda bir değişim meydana gelebilir. Bulunduğunuz yerde bir değişim meydana gelebilir ya da çalıştığınız yerin gündemleri değişebilir. Size yeni ufuklar açabilir. Yurt dışıyla bağlantılı işler getirebilir. Seyahat gündeme gelebilir işle alakalı. Satürn'ün sekizinci eve girmesi, Jüpiter'in sekizinci eve girmesi hem bir anlamda e, yine sağlığa dikkat etmeniz gerektiğini hem de bir borcun altına girebileceğinizi, bir ev satın alabileceğinizi ya da gayrimenkullerle ilgili, mirasla ilgili konuların ön plana geleceğini gösterir. Ki bu Satürn'ün sekizinci evde seyahat etmesi iki buçuk yıl süreceği için boşanmalar, miras, mahkemeler bu gibi konularda ön plana gelebilir. Eğer bir ortaklığınız varsa bununla ilgili bir sonlanma ya da eşin gelirlerinde bir daralma olabilir. Ama bunun yanında Jüpiter'in de Kova burcunda seyahat etmesi hem bolluk hem daralmanın bir arada ilerleyeceğini, cebinize giren paraya dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor efendim. Sağlıkla, huzurla bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Gelelim yükselen aslanlara. Harika bir e, haber vermek istiyorum. Size uzunca bir zamandır beklediğiniz e, aşk bu hafta gelebilir. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, bu tutulma ilk altı ay çok etkili ama iki dakika on, iki saat on dakika sürdüğü için de ikisine yayılacak bir süreç. Onu belirtmek istiyorum. Bir dahaki güneş tutulmasına kadar çok önemli bir aşk kapınızı tıklatabilir. O yüzden aşk, çocuk, flörtler, yeni bebek sahibi olmak, hobilerle ilgili önemli sorumluluklar almak, bu alanda biraz daha kendinize heyecan katmak gibi girişimler olacaktır. O yüzden aslanlara güzel. Satürn'ün yedinci evde, Jüpiter'in yedinci evde seyahat etmeye başlaması gerçekten ilişkiler anlamında evlilik, boşanma, çok önemli kararlar alabileceğinizi gösteriyor.
Ee, yine taşınma gibi olaylarla ilgili de önemli sorumluluklar altına gireceğinizi gösteriyor. Harika bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geliyoruz Başak Burçlarına. Ee, Başak Burçları uzunca bir süredir yer değişimiyle ilgili kafasında bazı e, konular var ve bu tutulmayla birlikte aile hayatı, anne baba, yerleşimler, kökleriyle ilgili önemli kararlar vereceklerini söyleyebilirim. Ayrıca bu yerleşimler tabii ki kariyer hayatında etkiliyor olacak. Satürn'ün altıncı evden seyahat etmeye başlaması, keza Jüpiter'in de oraya girecek olması hem bir e, ruhsal anlamda, fiziksel anlamda bir daralma getirebileceği gibi hem de e, sağlık anlamında dikkat etmeniz gereken bir sürece işaret ediyor. E, mesela Kova burcu olduğu için buralar tansiyona, işte kalp damar rahatsızlıklarına, varislere ekstra dikkat etmenizde fayda var. E, tansiyonunuz varsa eğer e, şeker, şekerli gıdalara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor bu süreçte. Kesinlikle ve kesinlikle kontrollerinizi aksatmayın demek istiyorum. Ee, ve sorumluluklarınız artacak arkadaşlar. Yani bu süreçte işte çalıştığınız ortamda daha fazla sorumluluk alabilir ve bunları gösteremeyebilirsiniz. Satürn'ün bu anlamda biraz sizi kısıtlayacağını düşünüyorum. Ama Jüpiter bu anlamda destekler verecektir. Yine e, yanınızda çalıştığınız kişilerden destek al- alabileceğiniz bir süreç. Ee, en başta söylediğim gibi Satürn ve Jüpiter'in yerleşimlerinden yine bahsediyor olacağım. Daha detaylı bilgi alacaksınız. Mutlu haftalar diliyorum efendim. Şimdi terazi burçlarına gelelim. Yükselen teraziler bu haftaki tutulmanın etkisini kardeşler ve yakın çevre alanında alıyorlar. Önemli bir iletişim, yani önemli bir haber alabilirler, önemli bir haber verebilirler. Kardeşleriyle ilgili önemli bir olay olabilir. Yakın çevre daha fazla ön planda olacak. Satış, reklam, pazarlama gibi konularla ilgili ilgileniyorsanız bunlarla ilgili yeni girişimler yapabilirsiniz. Ve Satürn'ün beşinci evde seyahat etmesi, Jüpiter'in buraya girmesi artık çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili önemli kararlar, önemli haberler olacağını gösteriyor. Eğer çocuklarınız varsa onların evlilik haberleri bile alınabilir. Ee, ya da aşk hayatınızda artık ciddiyete doğru gitmek isteyebilirsiniz. Bir çocuk kararı alabilirsiniz. Bu çocuğun sorumluluklarını almak size biraz zor gelebilir ama Jüpiter'in o alanda olması da heyecan ve güzellikler de getirecektir diye belirtmek istiyorum. Güzel, keyifli bir hafta diliyorum.
Şimdi gelelim yükselen akreplere. Yükselen akrepler, özellikle bu Satürn ve tutulmadan önce bundan bahsetmek istiyorum. Boğa, akrep, kova ve aslanlar Satürn ve Jüpiter'den çok fazla etkilenecekler. O yüzden beni pür dikkat dinleyin. Bu tutulma ise ikinci evinizde oluyor arkadaşlar. Daha çok para kazanımı, önemli bir paranın cebinize girmesi, yurt dışıyla bağlantılı ticaret girişimleri oluşabilir. Bu tutulma tamamen maddi anlamda sizi etkiliyor. Venüs'ün de artık ikinci evinize giriyor olması biraz da kadınsal işlere para harcayabileceğinizi gösteriyor. Ama dediğim gibi yurt dışı ticaret, yabancılarla bağlantılı işlerden de güzel kazanımlar elde edebilirsiniz. Bunun dışında Satürn'ün dördüncü evinize girmesi özellikle oğlaklardan sonra sizin daha fazla etkileneceğinizi, yani böyle dipten bir yıkıma gideceğiniz bir sürece işaret ediyor. Hani bu kötü anlamda değil, hayatı yeni baştan yazma dediğimiz şey Satürn'ün dördüncü evden geçmesidir. Dolayısıyla buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni bir ev alabilir, evinizi değiştirebilir, aile hayatınızda önemli kırılım noktalarından geçebilirsiniz. Önünüzdeki iki buçuk sene aile hayatına çok fazla önem göstermeniz bir süreçten geçeceksiniz. Dikkat edin efendim. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Yükselen yaylar, birinci evde olacak bu tutulma. Dolayısıyla hayatınıza önemli bir şekil vereceğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Yani sağlığınız olabilir, hayatınızla, ilişkilerinizle, evliliğinizle aldığınız bir karar olabilir. Uzun süredir beklediğiniz bir olayın artık aksiyona geçmesi olabilir. İşte yine yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler, ondan sonra uçuşlarla ilgili konular ya da sosyal medya, reklamcılık, pazarlama gibi konularla ilgili kendinizi ön plana koyabilirsiniz. Ya da özgürlükleriniz için önemli bir savaş verebilirsiniz bu süreçte. Ama ve lakin dikkat etmeniz gereken şey, çok fazla dogmatik davranmayın, çok fazla ön yargılı davranmayın. Çünkü bu güney ay düğümü olan bir tutulma, güney ay düğümü tarafında olan tutulmalar genelde kayıp getirebilir. Çok fazla fanatik ve abartılı davranmaktan kaçınmanızı öneriyorum. Özellikle ilişkiler anlamında. Satürn'ün üçüncü eve geçiyor olması bir tez yazabileceğinizi, bundan sonra sosyal medya ile ilgili önemli işler yapabileceğinizi, önemli bir imzaya, evlilik de olabilir. Bu üçüncü evden Satürn geçerken genelde insanlar evlenir ki keza tutulmalar sizin aksınızda olduğu için ikizler ve yayların evleneceğini düşündüğümüz bir dönemdeyiz. Onun dışında dijital anlamda büyük gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendi hayatınızla ilgili radyo, televizyon gibi alanlarda da görünmeniz mümkündür efendim. Yine kardeşlerinizin hayatında da önemli süreçler olacağını görüyoruz. Çünkü Satürn ayrıca kardeş evinidir bu üçüncü ev. Satürn'ün ve Jüpiter'in oradan geçmesi hem bolluk ve bereketin hem de bir anlamda kısıtlamanın o alanda olacağını gösterdiği için önemli bir süreç onlar için diyebilirim. Keyifli bir hafta diliyorum efendim.
Gelelim yükselen oğlaklara. Yükselen oğlaklar bu süreçte tutulma on ikinci evinizde, inziva evinizde gerçekleşiyor. Dikkat etmeniz gereken konu evet inziva. Yani biraz daha içe çekilmek, yalnız kalmak isteyeceksiniz. Kontrol dışı olaylar olabilir. Kontrol edemediğinizi hissettiğiniz için kendinizi yalnız, kimsesiz ve biraz daha içe kapanık hissedebilirsiniz. Uzaklardan haber alabilirsiniz. Yine yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili girişimler olabilir. Ama bu dönemde biraz daha geri planda kalmak sizin için iyi olacak. Ee, ve bunun dışında dikkat etmeniz gereken şey sağlık, ruhsal sağlık. Biraz daha meditasyon, e, meditasyona yönelebilirsiniz. Biraz daha e, ne istiyorum, neye hazırlanmalıyım diye kendinize sorabilirsiniz. Satürn'ün ikinci evde seyahat etmeye başlaması, uzunca bir süredir hayatınızı şekillendirdiniz, paranızı kazandınız, işinizi şekillendirdiniz. Artık yapmanız gereken şey yatırım. Biraz daha e, o olan parayı şekillendirmek, e, kazanımlar daha fazla ön planda olacak. Bu senenin kazananı sizsiniz çünkü Jüpiter de ikinci evinize gittiği için bolluk bereket sizden yana olacak. Zaten biliyorsunuz parayı, ekonomiyi çok seven bir burç olduğunuz için bu da sizin için güzel bir haber olduğunu düşünüyorum. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve onun öncesinde Venüs'ün de on ikinci evden geçiyor olması gizli ilişkilere dikkat diyorum sevgili oğlaklar. Yükselen kovalara gelirsek, evet biliyorsunuz Satürn artık burcunuza giriyor. İki buçuk senelik e, önemli bir sürece adım atıyorsunuz. Tutulmaya değinirsem, bu on birinci evinizde olacak bir tutulma. Yani arkadaş, sosyallikler, işte gelecek planları, işten kazanımlarla ilgili önemli beklediğiniz bir durumun ön plana çıkması meydana gelecek. E, ve dediğim gibi salı günü, e, bakıyorum hemen, şöyle birazcık bekleteyim sizi. Pardon, Perşembe günü Satürn'ün Kova'ya girmesi, Cumartesi günü Jüpiter'in Kova burcuna girmesiyle birlikte artık önemli bir sürece gidiyorsunuz. Büyük bir ihtimalle evlenebilirsiniz. E, hayatınızla ilgili iş, kariyer konularında çok önemli sorumluluklar alabilirsiniz. Hayatınızdan çok önemli insanları, artık size yaramayan kişileri çıkarabilirsiniz. Gerçekten hem eleyeceğiniz hem de bolluk bereket yaşayacağınız bir süreç. Özellikle seneye e, Aralık ayına kadar güzel bolluk bereketleri olacaktır sizler için ilişkiler anlamında. Ama kimle hareket etmeniz gerektiğini de Satürn size öğretecektir. Limitlerinizi öğretecektir. O yüzden e, dikkatle ilerlemeniz gereken bir süreç diyebiliriz. E, harika bir hafta olsun efendim. Geliyorum yükselen balıklara. Yükselen balıkların tutulma onuncu evinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Dolayısıyla işte hem kariyer hem ebeveynlerle ilgili durumlar, yeni olasılıklar, toplum önünde kendinizi göstermek için yeni olasılıklar önünüze gelebilir.
Ee, dediğim gibi toplumsal konularda title'ınız daha fazla konuşabilir. Evli mi, boşanmış mı, işte kariyerde ne durumda, e, işte statüsü nedir gibi konular daha fazla konuşuluyor olabilir. Yine eşinizin ailesiyle ilgili de önemli bir konu meydana gelebilir. Siz de Satürn'ün ve Jüpiter'in artık on ikinci evinize seyahat etmeye başlamasıyla biraz daha içe çekilecek burçlardan bir tanesiniz. Yani Satürn'ün balık burcuna geçene kadar, yani bu iki buçuk yıllık süreç biraz daha sizi hayatın kadersel temalarıyla karşı karşıya bırakacak. Kontrol edemediğiniz bazı durumlar meydana gelecek. Ama ve lakin Jüpiter'in de oradan geçmesi yine inziva konularında, meditasyon konularında hayatla baş edebilmek için önemli kişilerle sizi tanıştıracaktır diye düşünüyorum. Ruhsal bir yolculuğa çıktığınızı düşünebilirsiniz yükselen balıklar. Jüpiter balık burcuna geçtiğinde, Satürn balık burcuna geçtiğinde daha önemli süreçler sizi bekliyor olacak. Şimdi biraz daha içeride kalıyor olacaksınız. Cumartesi ve pazar günleri daha fazla ön planda olacağınızı düşünüyorum bu hafta. Keyifli ve güzel bir hafta diliyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi, eleştirmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.